Selam sevgili geekler. Bugün burada Yiğitcan Erdoğan, Can Sungur ve ben Ömercan Güldal toplandık. Doctor Strange. Değil mi filmin adı? Filmin adı da bu mu?
Evet.
Hı. Her ne bileyim bir an böyle bir an yabancılaştım galiba. Filmin adı da o mu diye, karakterin adı o ya.
The Unbelievable Adventures of Doctor Strange and His Friends abi.
Ha filan öyle şey olabilir yani.
Yok.
Gerçi şeyden sonra Where to Find Magical Beasts and the bilmem ne var ya böyle.
He. <laughs>
<laughs> Neyse işte Doctor Strange filminden bahsedeceğiz. Marvel'ın artık bilmiyorum kaç bininci olacak filmi kendi evreninde olan.
14 falan olabilir.
Öyle bir şey 13-14'lerde kendisi sanırsam. Şimdi genel olarak fragmanını izledik filmin. Zaten bu ilk fragmanıydı. Ne bekliyorsunuz filmden? Ne bekler hale geldiniz veya fragmandan sonra?
Inception plus Matrix plus Doctor Who eksi Harry Potter. Hatta biraz Harry Potter ama çok da değil.
Okey, problemi çözmesi için arkadaşlar akşam <laughs> otursunlar, çalışsınlar.
Hakikaten çok bariz bir Inception zaten şeyi var. İşte birbirine yaklaşan sokaklar falan filan, böyle dünyalar kalkıyor. Bir şey var. Doctor Who havası bence hayran kitlesi, hedeflediği hayran kitlesi bakımından var.
İlla.
Biraz işte Matrix'in uzak doğu şeylerini falan filan almışlar. Onun haricinde şöyle, ben iki merakım var Doctor Strange ile ilgili. Birincisi uzak doğu dünyalarına ne kadar girecekler? O topa çok ağır girmemişler gibi gözüküyor. Yani çok sert bir şekilde girmemişler.
Daha ne yapsın abi? Kel Sensei var, şey Saitama oynuyor onu da.
Yes.
One Punch Man, <laughs> One Punch Man'de hocası olarak koymuşlar.
<laughs> Evet.
Bana var ya, pardon lafına devam et desem. Bana en çok Crouching Tiger, Hidden Dragon sahnelerini anımsatan şeyler gördüm. Sırf uzak doğulu gördüğüm için ırkçı bir <laughs> gözlem olabilir yani bu ama.
Uzak Doğu kimi gördün?
Abi uzak doğu birebir görmedik belki ama o Ancient One'ın filan olduğu ortamlar sizce New York'ta mı geçiyordu yani?
Belli olmaz bu arada, olabilir. Çünkü ben onu diyorum işte. Mesela yani şöyle bir Doctor Strange'in uzak doğu şeysi çok ağır değildir çizgi romanlarda zaten tonlaması. Iron Fist kadar mesela net, hani belirgin böyle buram buram, hatta Daredevil kadar bile suratınıza çarpan bir noktada değildir. Film ne kadar o toplara girecek bilmiyordum. Çok girmemiş ama bence mesela onlar hakikaten böyle çok uzak şehirler, uzak diyarlar falan filan olmayabilirler. Biraz daha şey alabilirler.
Şu olabilir. Yani bu Doctor Strange dünyasında biraz şeyi vurgulama var ya işte evren. Yani aslında şöyle, Matrix'e şu açıdan çok benziyor. Bir, martial arts uzak doğu felsefesi. İki, Matrix'in ilk filminde milletin aklını alan şeydi ya. İşte bu dünya hakikat değil. İşte helikopter şeye çarpıyor, cam dalgalanıyor, hop duvarda yürüyor bir anda.
Hı.
İşte gerçek olmadığı için böyle boyutlar bükülüyor falan. Tak aslında burada hemen oraya geçmişiz. Yani Inception'a da yeni Matrix olacak falan diyorlar diye bu geyikten ötürü. Atıyorum orada Tilda Swinton'ı bu bulmaya 2 senelik yolculuğa gidiyordur da Tilda Swinton arka kapıyı bir açıyordur. Hadi şuradan bize bir Subway kap gel diyordur. Aa boyutlar falan ne biçim.
İşte tam onu diyecektim.
Çıkabilir.
Bence ya bu fragmandan benim en merak ettiğim şeylerden ikincisi de şeydi. Yani şöyle, Kevin Feige paralel evren meselesine gireceğiz. Bu multiverse olayına, işte bu şey olayına, Farklı dimensionlar olayına ki Doctor Strange'e gireceğiz demişti. Daha çat diye fragmanın ikinci dakikasında söylediler zaten. Yani bu işte senin yaptığın o şeyler gerçeklikte değildi.
Ha.
Bu gerçeklikte değiller diye.
Hmm.
Şimdi şöyle, Marvel evreninin çizgi romanlarda en başını yandığı yer DC bu konularda biraz daha eli korkak alışır genelde. Yani çok da bokunu çıkarmaz. Marvel ama Multiverse'ün çok bokunu çıkarmıştı yani. Özellikle en sonunda Multiverse bedene geldi, öldürdüler, derisini yüzdüler falan. Bunlar yaşandı yani çizgi romanlarda.
Tabii.
Lazım olur bir gün diye yüzdüler bu arada, yani aklınızda bulunsun. Yani ben o yüzden filmlerin hiçbir zaman Multiverse'e girmemesini istiyordum. Ama Multiverse'e değil de benim aldığım izlenim, en büyük bekçeyim oydu. Doctor Strange'den merak ettiğim. Multiverse'e değil de daha ziyade başka evrenlerde olabilir abi. Ha biz gitmiyoruz ama olabilir abi falan filan kıvamında ve daha Sungur'un dediği şekilde daha böyle, anladın mı? Matrix-vari triklerle, Inception-vari triklerle gösterecekleri bir dünyaya gelmişler gibi gözüküyor.
Hmm.
İnşallah öyle kalır. Yoksa aa bak burada da Iron Man'in kötü olmuşu varmış. Aa burada da Iron Man'in kırmızısı varmış falan filan noktası gelmez.
Ay o kadar da değil ya.
Yok, bence alternatif gerçeklik anlamında boyutlar değil ama interdimensional travel, hani anladın mı? Böyle o gerçeklik bükülüyor. Hani mesafeler anlamsızlaşıyor falan. Mads Mikkelsen burada böyle bir şey yapıyordu. Hoppa, bütün evren seninle beraber, işte sen gülümsersen <laughs> bütün evren seninle güler falan deyip böyle kişisel gelişim uyguluyor ya dünyaya.
Evet.
Bence biraz daha o yüzden şey olacak yani. Hani işte paralel evren değil ama işte böyle evrenin gerçekliğinin sorgulanması falan tarzı.
Evet.
Bence o paralel evren veya alternatif gerçeklik falan değil de belki astral düzlem gibi bir şey olur. Çünkü Doctor Strange'in işte o kafalar yaşamasını sağlayan bilmem ne falan öyle bir şey oluyor yani büyü müyü yapılmasını sağlayan bir düzlem gibi. Birçok fantastik edebiyat şeyinde de kullanılır yani zaten. Belki o uçuk kaçık.
Eteral var, astral var, shadow plane var. <laughs> Sana ne lazım?
Tamam işte okey yani astral mastral böyle büyü yapmaya, büyünün enerjisinin geldiği kaynak düzlem olarak öyle bir şey belki olur ve hani onunla ilgili bir şeyler öğretirler ederler falan gibi düşünüyorum ben.
Ya zaten o noktada bir şekilde şey yapmaları lazım çünkü bu dakikaya kadar Marvel Cinematic Universe'de Marvel Cinematic Universe model olarak kendisini Ultimate evrenine aldığı için karşımıza çıkardığı her şeyi az buçuk bir açıklama yapmaya çalıştı. Yani Asgard'ları da komple açıkladılar ya. Hani büyü yapmıyorlar.
Hmm.
Çok advanced'ler teknolojide hesapta falan filan noktasına geldi ya. Şimdi Doctor Strange ile beraber full büyüye gelecek. Yani ki bu arada yani Daredevil'ın ikinci sezonunda inceden biraz o dünyalara girdi hani böyle full mistik.
Hmm. Evet. Aslında resmen hazırlık yapmadılar mı bize yani o tarz şeylere doğru?
Evet. Yani bu tür şeyler özellikle yani ben şeyi falan da Iron Fist'te yapmışlar diye düşünüyorum ama hep biraz Doctor Strange'de de o yönden şey yapmış oldu.
Hmm.
Full büyü gidecek. Yani ve o noktada belki senin dediğin gibi altın öyle olacak. Astral düzlem falan. Hani bunun da bilimsel bir açıklaması var gelebilir. Çünkü genel olarak Marvel Cinematic Universe'de bir şeyi açıklaması bırakmadılar yani.
Ya çizgi romanlarda biraz şey yok mu ama hacı? Yani Doctor Strange ve onun dadaşları bir kafada takılırken Iron Man yine uçuyor, Spider-Man yine pizza şeyine sallanıyor, Luke Cage falan.
Tabii zaten evet.
Yani Doctor Strange'in fantastik bir dünyası olmalısı okey ama kendi dünyasına kapalı kalacak gibi biraz yine.
Ya işte onun engellemek için yani şimdi yarın öbür gün Avengers Infinity War'da falan çıkartacaksan Doctor Strange'i bir noktada onu bir şekilde engellemen lazım.
Hmm.
Çünkü mesela Civil War, yani çizgi romanlardaki Civil War yani Marvel'ın en büyük eventi, en önemli hikayesi. Gidiyorlar Doctor Strange. Ben karışmam kardeş, oruç tutacağım ben, çok canım sıkıldı deyip gidiyordu falan böyle, hani bulaşmıyordu çok fazla. Çünkü hakikaten Doctor Strange bulaşırsa olaylar çok farklı seviyeye gelir ya. Mesela Doctor Strange'in New Avengers kadrosuna falan da kattıkları zaman o problem çok belliydi yani çünkü
Evini açmıştı daha çok aslında.
ama bu arada savaşıyordu falan filan ya da böyle adamlarla beraber.
Savaşıyordu, doğru.
Yani Doctor Strange'in gidip Spider-Man'le yan yana savaşması kadar garip bir şey yok. Çünkü orada garip ancak araba atabiliyor.
Evet abi.
Öteki herif orada gerçeklik değiştirebiliyor falan, anladın mı?
Peki sizce şimdi bu koyacakları MCU yepyeni bir Doctor Strange ve zaten her an her şeyi değiştirip oynayabildiklerini biliyoruz. Acaba bu kadar güçlü yapacaklar mı Doctor Strange bu evrende?
İşte bence yapmayacaklar ama Doctor Strange'i güçlü yapmamanın da şöyle negatif tarafları var. Şimdi Ancient One'ı gördük. Mads Mikkelsen'in oynadığı karakter bilinmiyor ama Dormammu belki olma ihtimali var. O değilse bile Dormammu'nun bir elçisi olma ihtimali var,
Hmm.
Evet.
anladın mı? Yani ama Dormammu olacak büyük ihtimalle filmde. İşte Baron Mordo var, anladın mı? Hadi Baron Mordo'ya geçtik ama Ancient One ve Dormammu zaten şu ana kadar yani çizgi romanların yarısına kadar bile sadık kalırsa çizgi yani Cinematic Universe'de gördüğümüz karakterlerin hepsinden %70 daha güçlü.
Hı hı.
Yani gelip geçen, anladın mı? Yani onu geçip Scarlet Witch full haline gelirse belki onlara yarışabilir ama onları evrene sokmak, şöyle bir açıklama yaparlarsa bir noktadan sonra tatmin etmeyici olabilir. Özellikle Infinity War gibi bütün galaksinin riskte olduğu bir hikayeye gideceksen. Ya abi işte bu tek dokunuşuyla bütün sorunlarını çözebilir ama dünyanın meselelerine ulaşmamayı tercih ediyor.
Kural. He.
Hani diye bir izah yaparlarsa ben derim ki Infinity War'da Thanos Infinity Gauntlet'te dünyayı yumruk atmak üzereyken abi hadi dünyanın meselelerine karışmıyor.
Hmm.
Patlayacak mı şimdi falan. Anladın mı?
Bir de şey olacak abi bak, Iron Man 3 çıktı. Herif böyle tek başına böyle zırhları da kaybetti. Gariban gibi böyle tek eldivenle falan. Okey, güzeldi bunu izlemek ama izleyen herkes de şey dedi ya. Abi arasana yani bir
Sorma yani.
Hmm.
Avengers gelsin, Kaptan Amerika gelsin en kötü yani. Bir kalkan atsın da gariban gibi takılıyorsun falan. Şimdi bir de Stephen Strange'i çıkarıyorsun. Herif atıyorum zaman büküyor, gerçeklik büküyor. Civil War'da birisi ölecek. Millet demeyecek mi ya Stephen Strange'e söyle de diriltsin şunu falan. Yani bunlar biraz tat kaçırıyor işte.
Evet. Yani ya gerçeklik bak bu filmi nasıl kurtarır biliyor musun? Yani size şunu ama bunu da yani bu riski alırlar mı bilmiyorum. Yani bu filmin sonunda Doctor Strange kendi boyutuna falan kapanırsa ondan sonra bu soruları sormayız.
Hmm.
Yani tamam mı? Bir şey oldu. Başka bir dimension'a gitti abi. Ama o zaman da sen şeyi yakıyorsun. Benedict Cumberbatch'i Avengers'ta oynatma şansını yakıyorsun yani. Onu da yakmazlar gibi geliyor.
Şöyle bir şey var, size hatırlatmak istiyorum. Winter Soldier'da Doctor Strange'in adı geçmişti.
Tabii evet.
Stephen Strange işte öldürülecek önemli insanlar Hydra bahsederken bundan onun da adı geçmişti.
Hmm.
Demek ki Yani o tabii ki küçük bir şey.
Easter egg.
Easter egg yani aslında genel continuity ile bir alakası olmak falan zorunda değil eninde sonunda ama gene de ucundan kıçından ben otorite sahibi birilerinin Doctor Strange'den ve o büyü dünyasından en azından haberdar olmasını bekliyorum artık o göndermeden dolayı.
Bence o gönderme şey bakımdan da olabilir. Çok önemli bir cerrah falan filan ya. Belki o bakımdan sadece söylemiş, listelemiş olabilirler orada.
Hmm.
Abi çok önemli cerrah.
Çünkü o liste bu arada yani Amerikan başkanı falan da alıyordu. O böyle şey Zola'nın algoritması.
Evet.
Yani dolayısıyla bu çok önemli bir cerrah, yani Hydra'nın planlarına karşı gelebilir falan. Yani olabilir ama açıklaması kolay bence onu.
Bilmiyorum.
Ya
Peki başka bir soru size. Şimdi filmin fragmanı aslında bize gösteriyor ki bu teaser.
Teaser daha.
Teaser mı?
Tabii 2 dakikalık ama teaser aslında.
Peki. Bu teaser'da anladık ki biraz adamın orijin hikayesi filmin ciddi bir kısmını kaplayacak gibi sanki.
İnşallah kaplamaz.
Heh. Ne düşünüyorsunuz diyecektim yani.
Ya benim genel kanaatim şu. Ben artık gerçekten hani geçen sene de konuşmuştuk. Yani süper kahraman filmlerini orijin görmek istemiyorum. Yani çok tükendim. Yani çünkü yani anladın mı? 3 kere Ben amca, 4 kere de Martha ve Thomas Wayne öldükten sonra ben artık yani hakikaten onlar bitirdi bir daha, anladın mı? Hani
Ama bu yeni be abi. Bunu hiç görmedik ki yani. Ucundan kıçından da görmedik.
evet. Tam onu diyecektim.
Abi bir şey diyeceğim. Orijinal süper kahraman hikayesi kaldı mı? He goes somewhere, he learns something. Okay, Doctor Strange. Ne çıkacak ki? Allah,
Ya
Hayır, ben katılmıyorum.
orijinal bir şey mi çıkacak bir de?
Sungur'a katılmıyorum bu noktada. Şimdi tam onu diyecektim.
Hmm.
Şimdi orijin hikayeleri eğer Spider-Man Batman ayarında büyük başına bir trajedi geldi ve o da bu ders aldıysa geç. Onu hakikaten görmek istemiyorum artık şu saatten sonra. Ama Doctor Strange'in orijin hikayesinde şöyle bir şey var. Adamın inanılmaz egoist, inanılmaz böyle şeyi çok burnu havadalığın örselenmesinin hikayesi ise anlatılacak olan. Çünkü yani şey ya genelde bunlar normal çocuklardır, normal işte insanlardır. Başına büyük bir trajedi gelince travma yaşar, oradan travmadan ders çıkarır. Bu bayık. Ama orada ben cerrahım kardeş, ben ne hayatlar kurtarıyorum. Sen kim köpeksin falan filan noktasından ya ulan ben hiç kimseymişim ya falana gelişini
Hmm. Bir de ellerini kaybediyor falan ya.
Tabii o yüzden.
ellerini kazanan o trafik kazasında ellerini kaybediyor.
Ha.
Böyle piyano çalamadığı sahneler drama falan olacak böyle.
Aynen. Evet, oralarda mesela bence güzel bir orijinal bir şey anlatabilirler. Benedict Cumberbatch de bence bunu yansıtabilecek hem işin egoist tarafını, anladın mı?
Hmm.
Hani böyle ha sen keskin köpeksin yansıtabilir. Hem de işin kırık tarafında o zaten hani ayağını öpeyim abi öğret bana <laughs> hikaye şeydeki suratı falan da çok iyiydi yani hakikaten.
Ha.
Ki orijin hikayesi anlatılacak diyelim bunda. Anlatılacak olan karakterler arasında ilk defa bu kadar yaşlı bir karakter, bir süper kahraman dönüşünü de izleyeceğiz herhalde.
Evet.
Çünkü Örümcek Adam'mış, Batman'mış, Superman'mış, bunların hepsinin orijin hikayesi gençken dönüşüyorlar.
Ki bir de zaten orijin hikayesinde illaki şeyi de Baron Mordo'ya da yer vermek zorunda. Yani Mordo'nun da sonuçta kötü adam olarak orijin hikayesi Doctor Strange'e bağlantılı. Oradaki hikaye biraz daha klişe bir hikaye. İşte bir hocanın daha tercih ettiği öteki öğrencisi falan filan dünyaları ama yani bence filmin ciddi bölümü bu arada orijine harcanacak. Ne kadar uzun olduğu filmin bence kalitesini çok yani çok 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 vakit harcarlarsa Meh olur ama bir yandan da asıl esas vakti de böyle Inception'cılık oynamaya harcayacaklarmış gibi bir his var içimde.
Şeyden ben bir çıt tabii endişe ediyorum. Yani sinema dünyası şeyi çok iyi handle edemedi hiç. Büyücülerin kapışmasını. Yani iki büyücü birbiriyle kapıştığı ve etkileyici Gandalf'la Saruman'ı hatırlamıyor musunuz abi?
Hı.
Hua!
Hatırlıyoruz.
Hey!
Benim
Hua! Falan.
Kimileri onu çok övmüştü. Kimileri hani demişti ki ya birbirlerine fireball mı atacaklar demişti kimileri.
yok bence
Ama bence de çok zayıftı yani.
Bak.
Çok inanılmaz bir şey görmemiz gerekirken.
ben iyi bir tane söyleyebilir miyim araya? Sen unutma lafını. Harry Potter ve Zümrüt Anka Yavrusu'nun sonunda bir Voldemort Dumbledore düellosu vardı. Ben onu çok takdir etmiştim. Çünkü yani böyle bu işte ona cam, kırık camlar atıyor. O camları orada ısı büyüsü atıp ısı şeye çeviriyor falan filan böyle, anladın mı? Kuma çeviriyor. Oradan yılan dönüyor. Yılanlar o çok iyiydi bence. Bu o iyiydi.
Abi artık 8 tane film yapıyorsan yalnız bir tanesinde de hani neydi o ilk öğrendikleri büyü, hani bütün her şeyi, ha, o her şeyi onunla çözmesinler zaten bir zahmet yani.
Bir tanesini <laughs> evet. Expelliarmus.
Ya Büyücü Savaşı işte biraz ya şey gibi oluyor. Ben de aklıma hep şey geliyor işte X-Men ikinci filmi. Bizim dayıyı getiriyorlar, Profesör Xavier.
Ha.
Karşısına da beyin okuyan bir çocuğu koyuyorlar.
Ha evet.
He.
Bunlar böyle bakıyorlar 6 dakika.
<laughs> Değil mi?
Sonra öbürünü çekiyorlar böyle bakıyor. Çünkü orada inanılmaz bir savaş oluyor.
Ha.
Okey de yani ay bu arada da şey demiyorum.
Ama evet işte zihin savaşı falan.
Yani bunu yansıtmak da gerçekten zor. Sen nasıl yapardın desem ben de bilmiyorum. Çünkü adam böyle artık evren boyut falan haricinde bir şeyleri o ona atıyor mu? Atmak mı o? Anladın mı? Yani
Abi aklıma Dungeons and Dragons'daki büyücüler geldi.
aman abi filmi aman abi.
Filmi kastediyorum. Hani böyle kulenin birinden hepsi fireball atıyordu sağa sola.
He falan. O ejderha onda ölmez çünkü hasarı belli onun yani.
<laughs> Ay çok kötü.
Hit point neyse.
Neyse neyse.
Pis.
Bence işte o sorunu, senin dediğin sorunu biraz daha Inception'larla çözeceklermiş gibi geliyor.
İnşallah da şu çok işte yani şey mi olacak? O ona bir de tekme atacak, bir de böyle martial arts durumu mu olacak? Mads Mikkelsen uçuyor, arkasına evren geliyor, o ona katlanıyor. Yani Matrix'teki dövüş karizmasının böyle bükülen mükülen hallerini yaparsan bu sefer çok martial olacak. Ellerini sallayıp ışık atacaksan o ışığın ne olduğunu hani düşünün, Gandalf'ı koskoca seride bir orada şey yaptı, iki kelebeğe üfledi, bir de ışık tuttu. Büyük büyücü.
Dünyanın en iyi büyücüsü diyoruz ha.
Ama da yani Converse giyip geziyordun dayı yani hani şu açıdan söyleyeyim tabii süper seviyoruz bilmem ne falan da yansıtmak çok zor büyülü bir dünyayı ve Doctor Strange'in orijinini anlatmak kolay.
Ne yapıyor?
Hı.
Ezildim, büzüldüm, çalamadım ama bak işte ellerimi kullanamıyorum ama büyü yaparak ben de iyi masumlara yardım edeceğim de.
Zaten filmin sonunda varacağı seviye hani aa ilk defa birinci level büyü attı sevineceğiz zaten gibi olacak. Belki.
Bence olmayacak. Çünkü birinci seviye büyüyle ne yapacak? Gidip şey mi kurtaracak? Spider-Man gibi. Hey çantamı bırakın falan. Durun hanımefendi ben Fireball biliyorum. <laughs> O da olmaz.
Yok epik şeyler gösterecekler canım benim.
Hayır bir de Doctor Strange kimle? İşte Doctor Strange'in olayı o ya yani böyle Doctor Who gibi aslında. İkisi de doktor bu arada da. Doctor Who gidiyor galaksideki bilmem ne problemini çözüyor. İkinci Dünya Savaşı'na müdahil olmuyor ya adam. Çünkü ya time lock oluyor ya evrende bir şey ciddi sıkıntı da oluyor. Herifin çok multiverse bir sıkıntısı oluyor. Doctor Strange'e de öyle bir şey yapacaklar belki ama onda nasıl izah edeceksin? Multiverse ne var ki bu adam neyle kapışıyor yani anladın mı? Bir de çok güçlü değil mi bu adam?
Göreceğiz işte abi bunlar yani aynen.
İşte evet. Bunlar kafamızdaki sorular. <laughs>
<laughs> Bunları konuşalım o zaman. <laughs> Ne oluyor?
Ne diyorsun Yiğitcan?
Ya bence o güçlü, yani güçlü düşman Dormammu orada bir kenarda duruyor, tamam, bu filme girecekler mi girmeyecekler mi bilmiyorum ama orada bir Dark Force olarak belki bu filmde sadece lafını ederler, bilmem nesini ederler.
Avengers 1'in Thanos'u gibi falan diyorsun.
Evet, Avengers 1'in Thanos'u gibi. Ben o büyü meselesini daha ziyade görsel olarak etkileyici noktalarda Joseph Gordon-Levitt'in Inception'da şeylere kapışması gibi. O otel koridorunda düşmanlarla kapışması gibi birkaç trickle çözeceklerini düşünüyorum. Çözebilirler mi bilmiyorum çünkü o Nolan kapasitesi de olabilir. Yani çünkü Nolan onları çok iyi kurgulamıştı gerçekten hani görsel olarak.
Hmm.
Burada gördüklerimiz, şu ana kadar gördüklerimiz bir dövüş sekansı değil, daha ziyade show off sekansıydı. Abi bak ne güzel kaldırıyorum gibisinden böyleydi. Bir dövüş içerisinde aktif olarak yedirebilmek biraz daha maharet istiyor. Onu yapabilirlerse film çok başka bir level'a gelir. Çünkü ben açıkçası bu filmden bu Inception var hareketleri girmesini de beklemiyorum. Ben sen daha dediğin o hani Xavier'la o sakat çocuk şeyi bekliyordum, anladın mı? Hani böyle fu falan filan gibi, aynen biraz daha böyle düşük seviyeli.
Daha sembolik mi yani belki?
Voldemort Harry Potter olmasın da.
Yok, o iktidarsız mücadeleye gelmezler herhalde de yani.
<laughs> İnşallah.
Yani yok yok. Yani ama şimdi şöyle bir şey var. Dark, bir filmin belli bir bölümünü böyle Kung Fu Panda tarzı işte hiç beklenmedik adam gidiyor da öğreniyor falan dünyasına harcayacaklar, okey. Bir bölümünde işte Mads Mikkelsen'in kimliğidir mimidir o dünyalara girecek, okey. Esas sondaki bölümü önemli. Yani sondaki bölümde nereye gidecekler?
Ne için mücadele edecekler, ne olacak?
Evet, yani son final dövüşü ne için verilecek? Evrenin, bütün evrenin şeyi için bence bir karakteri yüklemek için fazla bir şey, anladın mı?
Bence ilk filmden o kadar girmezler ya.
İşte ama girebilirler de bir yandan da çünkü yani şöyle bir şey var. Filmler giderek ya mesela Ant-Man o konuda bence çok takdir edilesi bir hareket yapmıştı. Ant-Man'in sırtında hiç öyle şey yükü yoktu ya. Yani dünyayı kurtarma falan filan.
Dünyayı kurtarmaya yok. Ha.
Yani aslında yani şöyle hani vardı da hesapta işte ne kötü adam kötü silah satıyor. Kötü adam zaten kötü silah satıyor abi, onu geç yani, anladın mı? Hani sadece şirket kurtarıyor diyor orada aslında.
Evet.
Yani
Evet. Sonunda da zaten çocuğunu kurtarmak için aslında gidiyordu falan hatırlarsan.
evet. Çok daha küçük bir skalası vardı. Ama şimdi Ant-Man çünkü zaten küçük skalası olan bir karakter. Yani kendi yağında kavruluyor. Doctor Strange öyle değil. O yüzden ilk filmde ona öyle yüklerlerse ya bir de Civil War'un ertesinde gideceğiz, anladın mı? Zaten hani meteorik bir olay yaşanmış, onun ertesinden gidiyoruz. Doctor Strange biraz yorabilir izleyiciyi.
Şey olabilir hacı. Bu 80'ler 90'lar Amerika Hollywood full böyle kung fu filmi çekmeye başladıkları bir dönem vardı ya.
Hı hı.
Orada böyle şey olurdu. İşte bilmem ne amulet'ını almasınlar işte Double Dragon.
Aha.
Yok işte bir tane altın çocuk var. O kötü adamın eline geçmesin falan gibi.
Tam MacGuffin hikayesi yani tam yani.
Evet yani böyle şey. İki büyü birbirlerine atıyorlar bir şeyin basement'ında. Öbür herif alırsa portal açacak atıyorum da belki biraz lame ama öyle bir şeye bağlayıp çözebilirler gibi geliyor bana. Ya da filmin sonu şey gibi olacak yani. O Hulk'un ilk filmi kim çekmişti? Hep unutuyorum adını. Ang Lee'nin çekmiyor.
Ha, Ang Lee çekmişti evet.
Orada da böyle metamorfik, metafiziksel bir böyle dövüş sonu vardı ya, babası enerji oluyor.
Temsili böyle evet. Şeylerin
Bu da böyle sinir falan böyle
Ya o
bulutlarla dövüşüyordu.
bulut, ha, evet yani falan.
Ha.
ne garip bir filmdi o ya. Evet.
Ya bence Enteresandı.
İyi bir filmdi ama tatmin etmeyici sonlar konusunda bir numara. Abi Hulk'sun sen, iki vur. Yok, metafiziksel olarak güç denge falan. İnşallah bu işte çok zor bir şey ya. Doctor Strange bence gerçekten şu ana kadar yaptıkları en zor uyarlamalardan biri.
Evet.
Ama şey de çok hoşuma gidiyor. Ditko'nun böyle yarattığı o dönemin bütün kahramanları artık geliyor ya. Yani klasik Marvel'ı tık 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 görmeye başladık. Strange'i bence koymasalar da bu sefer de şey olurdu. Ne bileyim.
Strange nerede mi olurdu yani?
Ya saygı duruşu açısından koymaları iyi. Belki bu filmin devamı bile gelmeyecek, anladın mı? Ama neymiş bu Strange yani kültür açısından. Çünkü filmi çıkmayan karakteri de kimse bilmiyor bu arada.
Kesinlikle öyle. Bu arada yani şeyde bu daha önce videolarda söylemiştim ama yani filmin bence en büyük şansı bütün Marvel Cinematic Universe'ün başında olan ve Marvel'ı Marvel yapan, yani şu an sinema için konuşuyorum, Kevin Feige'nin en sevdiği kahraman olması. Yani bunu kendisi söyledi daha önce. Hani yıllardır ben yapmaya çalışıyorum diye.
O yüzden torpil geçecek mi diyorsun filme biraz?
Çünkü bence çok net bu arada ya, çünkü filmin kadrosu da inanılmaz bu arada. Yani filmin kadrosu Benedict Cumberbatch, Tilda Swinton, Ancient One olarak bu arada çok doğruymuş. Yani ben çok beğendim. Anladın mı?
Evet, güzel gözüküyor.
Riskli bir tercih olabilirdi Tilda Swinton.
Hayır, öyle güzel gözüküyor değil.
Yok, One Punch Man esprisi yapasım geliyor benim sürekli. O Tilda Swinton bembeyaz çıkıvermiş ya böyle bir anda süt gibi.
Ama Tilda Swinton yani her türlü çıksa oluyor yani, o kadar şey bir hani oyuncu ben görmedim hayatımda bu kalemun yani.
Etkileyici bir tip, evet.
İşte Chiwetel Ejiofor var orada, Baron Mordo olacak. Mads Mikkelsen'i tutmuşlar falan yani böyle, anladın mı? Kadro çok iyi yani.
Şu Mordo'yu oynayan adamın ismini bir senden alabilir miyiz abi?
Chiwetel Ejiofor.
Tamam.
Sen bunu çalıştın değil mi? 3 gün 3 gecedir söyleyeceğim diye yani. <laughs>
Adam Oscar adayı beyler, cehaletinizde kavrulun.
Biz fragmanda bir zenci var, o kim falan diyoruz yani.
Şeyde, Martian'da oynuyordu değil mi? Ay, Martian diyorum. Marslı filmde oynuyordu.
Mars'ta da oynuyordu. 12 Years a Slave'de de oynuyordu zaten. Şey ya o bu arada yani kadronun iyi olması da bu Inception vari hareketlerin falan filan filme eklenmiş olması falan bana hep şey gibi geliyor yani, hep onu atamıyorum üzerimden. Kevin Feige iyi olacak lan, benim sevdiğimi hepiniz seveceksiniz <laughs> falan böyle hırslanmış, yüklenmiş filme gibi geliyor. Çünkü Benedict Cumberbatch'in yani kadroya katılması abi bak Benedict Cumberbatch şu an dünyanın en popüler oyuncularından bir tanesi. Belki de bir numaraları erkekte oynar yani. Sen bunu çok kasti bir hareket. En bilinmeyen karakterini atıyorsun.
Evet, tabii.
Doctor Strange'in yıllardır kendine ait çizgi romanı yoktu abi. Şeyde seri yani solo title yoktu çizgi romanlarda. Ara ara birilerine gelip çıkıyordu. Birileri buna danışıyordu. Abi büyük bir olay var, ne yaptın falan filan. Ne o da fişi tak çıkar falan diyordu yani. Sen bu karakterine Benedict Cumberbatch atıyorsan zaten hırslanmışsın yani, anladın mı? Hepinize sevdireceğim <laughs> falan diye yani. Çok doğru bir hamle bu arada.
Peki arkadaşlar, sizce bu filmde MCU'ya ait başka bir şey görecek miyiz? Cameo olsun, bayağı büyük bağlantı olsun, başka karakter, yan, bahis falan.
Bence bir şey falan bunda olmaz mı? Eldivene takıyorlar ya taş.
Ha, Infinity evet çıkabilir.
Ha, bir tane Infinity Gem, hatta hangisiydi? Ne olabilir? Soul mu acaba?
Soul.
Hatırlayamadım.
Ya işte ben söyleyeyim mi?
Bir tanesi şimdi. Ben de bilmiyorum.
İşte en sonunda McGuffin hikayesi olacak bir tane falan dedik ya. Allah bilir Soul Gem bir şeye gelmiş de o böyle büyük değişiklikler yaratıyor metafiziksel himminna aurasında böyle.
Olabilir.
Onlar da böyle karşılıklı ellerini sağa sola büküyorlar falan. <laughs> En son Mads Mikkelsen alıp kaçıyor. Ben diyor bunu okuturum. <laughs> Pazarda falan, I don't know.
Onun dışında yani bu Avengers'a ait bilmem ne falan. Çünkü ben belki Scarlet Witch'in olabileceğini, çünkü Scarlet Witch'in çizgi roman evreninde bir ara Doctor Strange'e öğrencilik yaptığını, filmde de işte gücünü mücünü geliştirmek için film evreninde yani gidebileceğini duydum.
Yani evet, bu arada Scarlet Witch olabilir. Ama bu Scarlet Witch'i Civil War'da nerede bıraktığımızla da alakalı.
Evet ya, buna Civil War'dan sonra ancak cevap verebiliriz.
Yani çünkü Scarlet Witch Civil War'dan sonra...
Peki, özür dilerim arkadaşlar.
Yo yo.
<laughs> Allah Allah.
Hayır ama mesela benim şey diye bir şeyim var. Bir Avengers Disassembled kafasında bir Scarlet Witch'in delirdiği bir noktaya getirirlerse Civil War'un sonunda o yalan olur.
He.
Yani o ayrı bir şey olur.
Jessica Jones olacak diyorlar filmde.
<laughs> Tabii canım benim, olsa keşke.
Marvel'ın biliyorsun.
Bu filmde değil, Strange filminde.
Yani çünkü şöyle oldu şimdi. Doctor Strange en böyle bilinmeyen ve sallanmayan Marvel kahramanıydı ya çizgi romanlarda. Şimdi Jessica Jones ya, anladın mı? Devir teslim yapacak. <laughs> Kabuğunu verecek. Ben diyecek artık Benedict Cumberbatch oldum. Artık kimse seni siklemiyor artık. <laughs> O da kafasına takıp devam edecek.
Benedict Cumberbatch ya da değil.